Do you feel the vibes?
Herkese Emir Sultan YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz MYHELL loncası yapmaya çalışıp yapamadıkları hakkında konuşacağız. Kırmızı bayraktan sarı sarıya gelen iki çareyle savaşırken MYHELL Kratos sarı bayrakta savaşan arkadaşlara özelden P M atarak siz karışmayın savaşa diyor. Bunu ben savaşırken Roskol P M atıyor, öyle öğreniyorum. Kırmızı ve mavi bayrakta iş tuttukları ortaya çıkıyor MYHELL loncasının. Kırmızılar köyüne gidince Kratos'la birebir V S atıyoruz. Yine yaverlerinden yansıtmacı Twinlama'ya savaşın ortasına yanıma getirerek kendi kendimi kesmeme, kestirmeye çalışıyor beni. Ama onda Twinlama'ya beceremeyip kaçıyor. MYHELL loncasını patlatan arkadaş savaşırken ben yanımda duruyor şu anda Raskol. Kendisine teşekkür ederim. Gerçekleri ortaya çıkarttı. Bu arkadaşı Skype'e çekip işte niye söyledin, işte niye yaptın gibilerinden konuşuyorlar. Ondan sonra da oyunda her gördükleri yerde arkadaşa serbest açıyorlar. Yani bu yaptıklarının şeyi, hani niye bizim şeyimizi çıkarttın, ifşamızı sundun gibisinden Emir Sultan'a. Ondan sonra adama düşmanlık yapıp adamı kesmeye çalışıyorlar. Bu da her şeyin kanıtıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer konuya geçeyim. Miroğlu arkadaşımız oyuna ara verdi. Fakat bu MYHELL'in ağzından bir türlü düşmedi. İşte Miroğlu nerede? İtemlerini satmış. İşte Miroğlu neden oyuna gelmiyor? İşte Miroğlu işte dotoks mu yaptırdı? Ya kardeşim, Miroğlu sizi art dokuz Runik'le, art dokuz Kıyanit'le savaşta kestiği için gocunuyorsunuz. Ya oyunda kesersin kesilirsin. Sizin kadar yarı yapan insan ben tanımadım, görmedim de yani. Hani adamın arkasına konuşacağına yüzüne konuşun. Daha güzel olur. Ben size onu tavsiye edeyim. Onu yapın siz. Başka bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. İki kişiden daha konuşacağım. Bu MYHELL'in yaverleri ayrıca bize de her gün genelden yedi yirmi dört boş boş yazan insanlardan ikisini söyleyeyim. Birisi Twinlamia, birisi Resoreis. Resoreis'ten başlayayım ilk önce. Resoreis yedi yirmi dört sürekli işte genelden özel şey yazar. İşte sen eziksin, sen çarmısın. İşte kendisi mavi bayrak, adrenalin loncası. Deli olan diye bir tane de ninjası var. Ya kardeşim, madem kesiliyorsun, madem seni hani kesiyorlar, git kendini geliştir. yedi yirmi dört bizi rahatsız etmenin bir manası yok. Bu senin eline ne geçirecek? Yani biz sana hakaret etmemizi bekliyorsun ama biz onları yapmayız. Hani boş iş yani, kendi kendini yoruyorsun. yedi yirmi dört yazarsın yani, ben sana her zaman söylediğim gibi. İkinci konu Twinlamia'ya geleyim gene. İkincisine geleyim. Twinlamia'ya daha önceden ben bu hesabı zaten ceza aldırdım. YouTube kanalımda bilenleriniz biliyordur. İzleyenleriniz var içinizde.
Arkadaşlar. Yani onun da yarası olduğu için şimdi MYHELL'e destek veriyor. İşte kendince saçma sapan konuşuyor. Bu MYHELL ve Temin Lamia, Reso Reis. Tabi bunlar gibi daha çok bunların yaverleri var. Bunları bilmenizi istedim. Akşamki olaya gelecek olursak da on üç sıfır beş iki bin yirmi beş tarihindeki olaya gelecek olursak Emine Sultan adlı bir hesap oluşturup işte Kratos yapma acıyor hakkında yine bir pet açarak benim kendi Emine Sultan nickimi oyun içi küçük düşürüp işte kendince alay etmeye çalışıyorlar. Fakat bu işlere ben girmem. Hani bu işler basit insanların yapacağı işler. Yarası olunup yarası olan, gocunan insanların yapacağı işler. Basit işler. Hani hem mavi iş tut, hem sarıdakilere savaşa karışma de, hem kırmızılarla aranı tut. Gel işte beni burada aşağılamaya çalış böyle bir level çar açarak. Ondan sonra işte bana V S atıyor. Ben tek başımayım. Loncamda bir kişi daha var. O da bir arkadaşım Ahmet abi, kırk yaşında. on beş kişiler kendi loncalarında bir kişiye serbest açamıyorlar. Ondan sonra bana diyorlar ki sen serbest açsana. İşte sen serbest açamıyor musun? Yanlış anlamayın da ben serbest açamıyor değilim. Siz serbest açamıyorsunuz. on beş tane adama diyorum ki siz serbest açın. Hani on beş kişi benim loncamda olsa bana dese ki birisi bu lafları, hani sen serbest aç. on beş tane adam var çıkar serbest açarım. Ama akşam dikildim dışarıda yine serbest açamadılar. Yani halleri ortada. Acınacak hallerine gülüyorlar. Biz bu işlere düşmeyiz. Onlar gibi de olmayız. Sıradaki arkadaşlara da söylemek istediğim tek bir şey var. Bunların lafıyla sakın iş yapmasınlar. Bunlardan kendine hayır gelmez. Savaşa sadece gelen olursa ben ve arkadaşlarım gelir. Bunlar asla ve asla sizin savaşınıza gelmez. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ağlamaya devam etsinler. Gocunmaya devam etsinler. Yarası olan gocunur. Öyle bir level hesaplarla işte gelinlik giydirmeyle bu işler olmuyor. Ağlamaya devam edin. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.